Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Basmane'de bulunan Fettah Camii'ndesiniz. Eyvallah amcam. Camimizin içi bu. Evet, Hacı Fettah Efendi burada yatıyor. Türbesi burada. Burayı 1650 yılında hibe etmiş. Caminin arsasını. Kendisi burada yatıyor. Ziyaret etmek isterseniz Basmane Oteller Sokağı'nın arasında. Biraz bakımsız ama elhamdülillah en azından yeri belli. Hacı Fettah Efendi bütün hayatını İslam'a hizmetle geçirmiş. Burayı da Allah için vermiş. Şu anda cami burası. Buraya ziyarete gelenler de var. Gelmek isterseniz dediğim gibi Oteller Sokağı'nda 1297 sokakta Fettah Camisi olarak geçiyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.